Avrupa Türkü kanalına hoş geldiniz. Bugün dört Mart iki bin yirmi dört Pazartesi saat yirmi. Almanya haberleri ise şöyle. Almanya'da artan enflasyon ve maaş zammı talepleri grev dalgalarına yol açıyor. Son olarak Lokomotif Sürücüleri Sendikası G D L'in Deutsche Bahn ile maaş görüşmeleri sonuçsuz kaldıktan sonra grev kararı aldı. Grev, Perşembe günü gece saat sıfır dörtte başlayıp cumartesi akşamı on dokuz onda sona erecek. Bu durum, Almanya'daki tren seferlerinin büyük bir kısmının iptal veya gecikmesine yol açacak. Havacılıkta da grevlerin dozunun artması bekleniyor. Verdi Sendikası, Lufthansa'da çalışan yer hizmetleri personelini Perşembe ve Cuma günleri tekrar greve çağırdı. Geçen seferki grevlerde de olduğu gibi bu grev de Lufthansa'nın seferlerinde büyük aksamalara neden olacak. Maaş krizleri ise kısa sürede çözülecek gibi görünmüyor ve önümüzdeki günlerde de daha fazla iptal ve gecikmelere yol açması bekleniyor. Alman Silahlı Kuvvetleri'nde yaşanan dinleme skandalı bulut tabanlı platformların güvenilirliğini sorgulatıyor. Alman Federal Bilgi Güvenliği Ofisi tarafından sertifikalı olmasına rağmen Webex'te gerçekleştirilen dinleme olayı, veri koruma genel yönetmeliği uyumluluğu ve klasik dinleme yöntemlerinin etkinliği konusunda endişelere yol açıyor. Bu skandal, devlet kurumlarında bilgi teknolojisi güvenliğinin önemini ve siber saldırılara karşı bilgi güvenliğinin de konvansiyonel savunma kadar kritik olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Konuyla alakalı Savunma Bakanı Boris Pistorius da Rusya'nın Alman Hava Kuvvetleri'ne ait bir iç konuşmayı yayınlamasına sert tepki gösterdi. Konuyla ilgili ise ivedi soruşturmalar başlatıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Hubertus Heil bir Temmuz'dan itibaren emekli maaşlarında zam yapılabileceğini açıkladı. Zam oranı Mayıs ayında belli olacak ve detaylı bilgiler o zaman paylaşılacak. Heil, zammın iş piyasasındaki toplu sözleşme zamlarına dayandığını ve enflasyonun üzerinde olması için çalışmalara devam edeceklerini söyledi. Emekliler bu zam haberini memnuniyetle karşıladı. Zam oranının enflasyonu telafi etmesi ve emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmesi umut ediliyor. Sıradaki haberimize geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çok emek vererek hazırladığımız bu içerikleri beğenip paylaşırsanız bizi motive etmiş olursunuz. Ayrıca abone ol butonuna ve zile basarak yaşadığınız ülkeden de haberiniz olmuş olur. Haberlerle ilgili görüşlerinizi ise videonun altındaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Son olarak bizi diğer sosyal medya mecralarında da takip etmek isterseniz açıklamalarda bulunan YouTube, Instagram, Spotify, Twitter, Facebook, WhatsApp ve Telegram adreslerimizden bizimle etkileşim kurabilirsiniz. Şimdi haberlerimize kaldığımız yerden devam edelim.
Küresel krizlerin etkisiyle Alman kimya devi Evonik iki bin kişilik işten çıkarma kararı aldı. Bu karar ise en çok Almanya'daki bin beş yüz çalışanı etkileyecek. Şirket bu adımla dört yüz milyon euro tasarruf etmeyi hedefliyor. Evonik C E O'su Christian Kuhlmann ise maliyetimizi optimize etmemiz ve iş gücümüzü yeniden yapılandırmamız gerekiyor dedi. İşten çıkarmalardan ise özellikle Essen, Marl ve Darmstadt'taki şirket tesisleri etkilenecek. Şirket etkilenenlere destek ve yeni iş bulma konusunda yardımcı olacak. Evonik'in kararı Alman kimya sektöründe ilk değil. B A S F ve Bayer gibi firmalar da benzer adımlar atıyor ve attı. Bu durum Alman ekonomisi için endişe verici olmakla birlikte uzmanlar Evonik'teki işten çıkarmaların küresel belirsizliklerin ve zayıf konjonktürün göstergesi olduğuna dikkat çekiyor. Avrupa Komisyonu, Apple'ın App Store'daki hakim konumunu kullanarak müzik streaming pazarında rekabeti engellediği gerekçesiyle yaklaşık bir virgül seksen dört milyar euro para cezası verdi. Komisyonun soruşturması, Apple'ın uygulama geliştiricilerinin kullanıcıları App Store dışındaki platformlarda daha ucuz abonelik seçeneklerinden haberdar etmesini engellediği sonucuna vardı. Bu uygulamanın Spotify ve Deezer gibi rakip platformların büyümesini engellediği ve Avrupa'daki milyonlarca kullanıcıya zarar verdiği savunuldu. Cezanın büyük kısmı Apple'ın bu davranışı tekrarlamaması için caydırıcı olması ve kullanıcılara verdiği zararı telafi etmesi amacıyla verildi. Apple ise bu kararı reddediyor ve dava açmaya hazırlanıyor. iki bin altı Dünya Kupası organizasyonuyla ilgili yolsuzluk ve vergi kaçakçılığı iddiaları eski Alman Futbol Federasyonu yöneticilerini Frankfurt Bölge Mahkemesi'nde sanık sandalyesine oturttu. on sekiz yıl sonra gelen bu davada savcılık eski D F B yöneticilerinin FIFA'ya yapılan altı virgül yedi milyon euroluk bir ödemenin kayıt dışı tutularak kara para aklama yaptığını iddia ediyor. Sanıklar ve avukatları tüm suçlamaları reddetse de dava için on altı duruşma günü planlandı ve davada birçok tanık dinlenmesi bekleniyor. Davanın sonucu D F B'nin itibarını ve Alman futbolunun imajını derinden etkileyeceğe benziyor. Bu haberimizle birlikte bugünün de sonuna geldik. Avrupa Türkü'nü dinlediniz. Yarın gene aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın. Unutmayın ki her hal geçicidir.